Okçu ne yapsın? Okçu ne yapsın?
Marshall konum değiştiriyor.
Aromak sağdayım, takip et beni.
Mecbur gelecek.
Tamam okçu bin. Okçu atlara bin.
Atından in. Yapacak Gel.
Beyler gel şu tepeye çık. Bak takip et, tepeye çık.
Gel atından in gel. Atından in gel. Sağ tepeye gel. Sancağı gör Valant gel. Sancağı gör gel.
İn attan gel gel. Sağıma soluma gel Aromak.
Ben çok kötü bir durumdayım.
Sancağı gör Valant. Sancağı gör gel. Sancağı gör gel. Sür buraya gel. Ya bunlar kim ne belli olmuyor.
Beraber oynayın beyler, sağınıza solunuza adam.
Asker gel.
Hele hele. T K ya.
Lan Tihirli bana niye vuruyorsun?
Vay ya. Geralt dayan. Yanındayım. Gel ya çık ortaya ineyim.
İşte bu be.
Ben de yaşıyorum, korusana beni. Gel, go go go. Oynarız gel.
Canım yok, doktor var mı canım?
Oğlum niye bana attılar, bize vuruyor?
Pardon pardon.
Bizim suvar niye burada?
Öldüm. Beyler kalkan duvarı yapsanıza ya. Ya bu ne? Bu ne hocam? Savunun beyler. Gel Urus Kasere, ismi çok garip. Birlikte savunalım. Gel. Geri çekil, geri çekil, geri çekilerek savun. Hop vurdum atlı ya. Hayır. Ya bunlar ikiye mi bölündü? Bunlar niye ikiye bölündü? Harikasın.
Oo,
Çok güzel vurdun. Bak bak şu köşede var. Bak bak şu köşede bak.
Samet bak, Yerdekilere bak. Aynen onlara Samet, onlara vur.
İçeri girdi bak, şunlara Ayaklarını sıkmaya çalış. Bak sana geliyor. İzin verme. Lan az oraya atlama lan, oraya niye atlıyorsun?
Oo. Ben oraya
Obsesif Samet, merak etmeyin oğlum, ben varım burada, koruyacağım sizi.
Araya aldılar beni. Öldüm ben.
Öldün mü zaten?
Evet öldüm.